Ee? Senin çıngırağını niye duymadık Naciye? Ee, İpi mi koptu ne?
Demek koca köyde helalini uçkur çözebilen bir yiğit çıkmadı dün gece ha?
Bir ben sayenizde ağam.
Onun nikahı taze. Bizim avratların iştahı büsbütün geçmiş ki ağam.
Ulan karı kısmına iştah ne lazım? Tüh sizin erkekliğinize!
Hep o Elif'in akılları bunlar. Bizim karıları da azdı.
Azgının başı o kahpenin kendisi. Biri iman tahtasına basmadıkça çatır çatır...
Ah! Ah!
Sen başımızdayken kimin ne haddine ağam? Estağfurullah!
<laughs> Estağfurullah.
Nasıl? Geldiği gibi gider miymiş?
Ee, helal olsun, ne diyeyim? E, müsaade.
Bırak!
Sen beni yanlış anladın büsbütün.
Doğrusunu anlat öyleyse.
Hmm. Namussuzlar. Şimdi herkes anladı mı? Tamam mı? Ben bir el ateş edeceğim. Sonra hep birden cümleden Allah Allah olduğu kadar. <laughs> Yani biriniz geri kalırsa vay bu köyün haline ha!
Kimimiz takatten düşeli nice oldu.
Canım sidik zoruyla medik zoruyla işte olduğu kadar. He?
Ee, ya vermeyen olursa?
Oğlum bas sopayı, indir tumanı!
Ağam, ağam, ağam!
Nereden çıktın sen?
Merhaba.
Gir içeri.
Sağ ol.
Köy yerinde yalnız bir kadının evine gelinir mi hiç gece vakti?
Sen doğrusunu anlat demedin miydi?
Ee?
Çünkü doğrusu şu ki, kimi zaman bir eksiklik duymuyor musun böyle tek başına?
Sana ne?
Affedersin.
Oh! Oh! Maşallah! Gecenin bu vakti dul karının evinde muhabbet ha? Aferin ulan! Vallahi haklıymışsın böbürlenmekte. Bize kenarından bile göstermemesi karının seninki gibi şehir muamelesine düşkünlüğündenmiş meğer.
Ağam!
Vallahi aferin!
Ağzından çıkanı kulağın duysun!
Oğlum haftalığından kesmediğim gibi iki yövmeye de ikramiye veririm. Vallahi helal olsun sana! Aferin!
Alsana hakkını! Ne duruyorsun?
Bacım,
Buraya gelişinin hikmeti buymuş demek.
yeminle!
Ağasından esirgediğimi itine verir miyim sandın? Defol!
Ne dediğini duydun hadi. <laughs> Eyvallah, çok güzel konuştun. Ee, artık ağzından esirgemezsin he? Yok yavrum korkma, ben bir işaret verip geleceğim. Köyde şenlik var bu gece.
Allah! Hay Allah! Haydi bre! Ha! Allah!
Bırak beni! Bırak diyorum alçak herif!
Gel, gel.
Hayır!
Ne sınırlanırsın, ne sınırlanırsın?
Bırak beni! Ahlaksız! Hayır!
Hizaya gel!
Belini kırdım ki ağam, yani o kadar olur.
Aferin lan! Bu herif nerede?
Sayende ağam. Evelallah.
Efendim bize gelince...
Geçmiş olsun ağam! Beline bereket yani!
İyice biline ki bu köyde önce ağanın, sonra erkeklerin borusu öter.
Sağ ol!
Siz de sağ olun. De hadi dağılın lan!
Yetti gayrı, yetti!
Allah'ın günü sille tokat!
Yetti ki öte bile geçti.
Tarlada ırgat, evde hizmetçi, koynunda köçek.
Bir başlarına kalsınlar da görsünler komşunun öküzünü.
Vallahi yetti be! Öyleyse inceldiği yerden kopsun! Kopsun be! Evimi, eviniz belleyin şimdiden sonra. Bu geceden tezi yok, tamam mı? Kocalarınız uyuyakalınca... Aman dikkat! Bir zaman yetecek kadar azığı yanında getirmeyi unutmasın kimse. Bir de her ihtimale karşı... Çifte, kırma, paslı tabanca. Evde silah bırakılmayacak. Çocukların eksikliğine de bir süre katlanacağız. Ne yapalım? Savaşımız onların yarınları için. Şşt! Sen de hemen cıvıma kız. Sabırlı ol biraz. Hoş geldiniz. Hoş geldin bacım.
Ya saldırırlarsa hep birden, Allah korusun!
Bizim elimizde armut toplamıyor ya. <laughs>